Kaymakam Çakıcı'dan Şehit Aileleri Derneği'ne ziyaret. Konya Ereğli Kaymakamı Edip Çakıcı, Ereğli Şehit Aileleri Derneği'ni ziyaret etti. İlçemiz Ereğli'ye yeni atanan Kaymakam Çakıcı, Ereğli Şehit Aileleri Derneği Başkanı Yılmaz Ertaş'tan ve yönetim kurulu üyeleri ile bir araya geldi. Kaymakam Çakıcı'ya ise İlçe Emniyet Müdürü Muammer Tayfun Girgin, İlçe Jandarma Bölük Komutanı Hayri Yazıcı ile birlikte ziyarette bulundular. Kaymakam Çakıcı konuşmasında her zaman her fırsatta onların yanlarında olacağız. En zor anlarında olabilecek her türlü sorunlar için kapısının her daim açık olduğunu değinen Çakıcı, şehit aileleriyle tanışarak onları dinledi ve istişarelerde bulundu. Kaymakam Çakıcı her konuda destek vereceğini ve yanlarında olduğunu belirtti. Şehit Aileleri Derneği Başkanı Yılmaz Ertaş'tansa ziyaretlerinden dolayı, kendilerine olan ilgisinden ve hoş sohbetlerinden dolayı şahsım ve derneğim adına Kaymakam Edip Çakıcı'ya, İlçe Emniyet Müdürü Muammer Tayfun Girgin ve İlçe Jandarma Bölük Komutanı Hayri Yazıcı'ya çok teşekkür ediyorum dedi.